Baymobil'den yepyeni bir videoyla herkese merhaba. Bugünkü videomuzda çok önemli bir konu konuşacağız. Evet, biliyorsunuz son zamanlarda her şeyin fiyatının yükselmesiyle birlikte araba yıkama ücretleri de çok yüksek fiyatlara çıktı. Ve artık araba yıkatmak gerçekten çok zorlu olabiliyor. Yani cebimizi artık yakabiliyor arkadaşlar. Bir araba yıkatmak isteseniz şu anda en az üç yüz lirayı gözden çıkarmanız gerekiyor ki ben altı yüz yedi yüz liralara kadar çıktığını gördüm. İşte buna alternatif çözümler ürettik ve bir adet araba yıkama tabancası satın aldım. Bunu satın aldım. Herhangi bir sponsorlu içerik değildir arkadaşlar. Linkini de aşağı ekliyorum. Hepsi buradayla anlaşmalı bir link bu arkadaşlar. Dolayısıyla oradan satın alırsanız bana destek olmuş olursunuz. Ayrıca videoyu beğenirseniz, hoşunuza giderse beğen butonuna basıp kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Bugün en çok tercih edilen cihazlardan birini aldım. Onu inceleyeceğim. Dediğim gibi herhangi bir sponsorlu içerik olmadığı için tamamen kendi fikirlerimi burada sizlere aktaracağım. Sizler de bu doğrultuda tercihlerinizi yapabilirsiniz. İsterseniz kamera açısını değiştirelim ve ürüne bakalım. Ürüne bakmadan önce şunu da belirteyim. Henüz ürünü test etmedim arkadaşlar. Denemedim. Şu anda sadece kutu içeriğini göstereceğim. Ürünü test edip sizlere detaylı bir şekilde yine anlatacağım. Evet, ürüne şöyle yakından bakalım. Böyle bir kutuda geliyor arkadaşlar. Ürünün detayları aşağıdaki linkte mevcut. Sizler de oradan ürüne ulaşabilirsiniz. Kutusunu beğendim. Plastik bir kutu ama sağlam bir kutu. Şunları indiriyoruz ve kutumuzu açıyoruz. Şöyle bir filtre var. İçerisine kıl, tüy, toz kaçmasın diye yapmışlar. Gayet güzel düşünülmüş. Şurası bir başlık. Tam olarak ne işe yaradığını bilmiyorum. Bunları deneyeceğiz. Üründen iki tane batarya çıkıyor ki en önemli konu aslında bataryalar. Bataryalar arabayı yıkarken dayanıyor mu? Yani araba bir bataryada yıkanabiliyor mu? İkinci bataryaya ihtiyaç duyuyor mu? Bataryalar güçlü mü değil mi? Onları da test edeceğiz. yirmi bir V Max burada detayları yazıyor. Çok da anladığım bir şey değil. Bunlar teknik terimler ama iki tane güzel bataryamız var. Bu arada hepsi plastik böyle ama kaliteli bir e, görüntüsü var diyebilirim. Çok da dandik durmuyor arkadaşlar. Uygun fiyatlı ürünler bunlar. Küçük bir köpük şeyimiz var. Şişemiz var.
Köpük şişesini takıyoruz. Bunu da ucuna takıyoruz. Bu şekilde köpük de atabiliyor arkadaşlar. Şöyle bir şarj aletimiz var. Bir buçuk saatte doldurabildiğini söylüyor burada gördüğünüz gibi. kırk beş watt yazıyor ama çok hafif bir şarj aleti. Yani varla yok arasında bir şey. Bu bu kadar hızlı nasıl dolduruyor bilemiyorum ama e, iş görür. Devamında beş metrelik bir hortumumuz var. Ondan sonra şu başlığımız bulunuyor. Bu başlıkta bunları çevirdikçe suyu atış şekli de değişiyor. Gördüğünüz üzere arkadaşlar açılar değişiyor. kırk derece, yirmi beş derece, on beş derece falan filan. Ve son olarak ürünümüze gelelim. Bu arada burada bir kullanım kılavuzu var. İngilizce ee, ama hani kullanımı çok basit bir şey olduğu için çok buna ihtiyaç duymuyoruz ama içinde olması güzel. Türkçe olsaydı daha iyi olurdu. Ürünümüze gelelim. Bakın ürünün detaylarını yakından gösteriyorum. Burada bir tetik tuşumuz var. Ürünü çalıştırırken devamlı basılı tutmamız gerekiyor. Yani bastığımızda kilitlenmiyor bu. Devamlı basmamız gerekiyor çalışırken. Şurada marka model yazıyor ki buralar e, yapıştırma oluyor. Her marka alıyor, buraya yapıştırıyor. Bunlar Çin'den geliyor arkadaşlar. Bataryada nasıl takılıyor gösterelim. Ya ürünü şu an gösterirken çok bir esprisi yok. Ürünü özellikle sahada denerken göreceksiniz siz de. Tatlı duruyor, güzel duruyor. Şu turuncu detaylar falan hoş olmuş bence. Ee, ilk izlenim ürünün plastik dokusu falan güzel. Ee, bu arada bu ürün de biraz ağır. Yani e, sağlam bir hissiyat veriyor sizlere. Yani dandik bir hissiyat vermiyor açıkçası. Ben bu kadar kaliteli, yani mükemmel kaliteli değil bu arada söyleyeyim. Beklentimi düşük tutmuştum. İlk e, izlenim itibariyle malzeme kalitesi olarak biraz daha hoşuma gitti arkadaşlar. E, bilirsiniz hani dandik Çin malı plastik ürün bekliyordum. Açıkçası öyle gelmedi. Şimdi isterseniz videoyu burada bir kapatayım. Deneyelim. Denerken de videoyu çekeceğim. Ee, devamında da izlenimlerimizi sizlere aktaralım. Cihaz hazır arkadaşlar. Köpüğümüzü doldurduk. Basit bir deterjan koydum yani. Özel bir şey yok burada. Cihaz hazır. Köpüğü sıkalım bu şekilde. Arabayı kapatmamız lazım. Rüzgarlı bu arada, rüzgarlı olmasına rağmen bayağı atıyor yani. Köpüğü gayet güzel atıyor arkadaşlar. Bu arada kullandığım su bu. yirmi litrelik bir damacana getirdim arkadaşlar. Herhalde hem köpüğe hem şeye yetecektir.
Evet, bunun sıkıntısı tek bu arkadaşlar. Yanınızda taşımanız gerekiyor devamlı. Köpük bitti. Yetmedi bu. Ne yapacağız? Bunu biraz daha sulandırayım ben. İzlediğim videolarda köpük bu kadar hızlı bitmiyordu. Bizim hızlı bitti. Anlamadım. Devam ediyoruz. Köpük hemen gelmiyor. Tazyik köpükte oldukça beğendim arkadaşlar. Çok güzel atıyor. Güzel. Tazyik beklediğimden iyi. Bu arada şu an rüzgar var gördüğünüz gibi. Evet, güzel güzel. Bu yeterli. Bir arabayı, arabayı evde yıkamak için kesinlikle yeterli bir tazyik var şu anda. Tabii ki de yıkamacıdakiler kadar bir tazyik yok. Öyle bir şey hiç beklemeyin zaten. Ama kesinlikle yeterli bir tazyik sunuyor arkadaşlar. Yine köpüğüm tükendi. Evet, köpük bitti. Damacanayı yarılamışız. Bu da ne demek? Sıkıntı demek aslında. Bu bezlerle de bir güzel sileceğiz arabamızı. Sonra durulayacağız. Köpüklerken biraz fazla köpükledik. Yarıya kadar gelmiş arkadaşlar. Dolayısıyla fazla köpüklerseniz bir damacana su yetmeyebilir. Şurada başlıklarımız var, gösterelim. Burada kesik kesik atıyor. Bu değil. Şöyle şuradan çeviriyoruz. Buradan geniş atıyor. Biz geniş atalım. Bakayım. Ha, çoklu bir şekilde atıyor. Bir de kırk dereceye bakalım. Evet, bu güzel. Bu güzel.
Biraz hızlı yapıyorum suyum yetmezse diye. Yeterse bir ikinci tur daha atarım. Ama tazyik konusunda yani böyle derin lekeleri falan çıkarmaz, onu söyleyeyim. Normal yıkama yapmak için birebir işte. Yani evinizde güzelce yıkarsınız arabanızı. Şöyle. Benim için yeterli açıkçası. <laughs> Bitirdik. Tamamdır. Evet, şimdi bir de arabamızı kurulayalım. Bitirelim videoyu. Evet, yıkamayı bitirdik. Bir damacana suyla hem köpük yaptık hem yıkadık. Köpüğü uzun sürerse, arabanızda kirler fazlaysa bir damacana su yetmez. Bir köpüğün şişesini gördünüz. Bir köpüğün şişesi bir defa doldurulduğunda da yine arabanın tamamı için yetmeyebilir. Yani iki defa köpüğün şişesini köpükle doldurmanız gerekiyor arkadaşlar. Bir damacanadan fazla da su gider. İki damacana olursa mükemmel şekilde rahat rahat yıkanır bu arada. Durum böyle. Ürünü beğendiğimi söyleyebilirim. Ürün işini görüyor. Evde yıkama yapacaksanız kesinlikle yeterli bir ürün. Fazla kir, pas, e, leke falan varsa, kuş boku falan, onları temizlemeyebilir. E, tazyikli olsa bile onları elle bir müdahale etmeniz lazım. Yani kirlerinizi, çamurlarınızı biraz elle müdahale edeceksiniz. Yoksa e, sadece makineyle çıkaramazsınız arkadaşlar. E, dışarıdaki kadar, yıkamacılardaki kadar kesinlikle bir tazyik yok ama yeterli seviyede diyebilirim. Evde temizlik yapacaksanız on numara beş yıldız bir ürün. Beğendiğimi söyleyebilirim. Ürünün linklerini açıklamalar bölümüne ekliyorum. Oradan e, alırsanız da bana destek olmuş olursunuz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.